Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar ve Ankara Temsilcisi Erdem Gül'ün tahliyesi krize neden oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve hükümetin sert tepki gösterdiği Anayasa Mahkemesi'nin kararının ardından gazeteci Dündar, Taksim'de yabancı basının sorularını yanıtladı. Erdoğan'ın tavrının devlet kurumları arasında çatışmaya neden olduğunu öne süren Dündar şöyle konuştu.
Pek yenilgiye alışkın olmayan bir cumhurbaşkanımız var ve pek az yeniliyor. Ama bu açıkça bir yenilgi ve bunu e, hazmetmek yerine bir devlet krizine dönüştürmeyi deniyor. Bu kararı tanımadığını, uymayacağını açıkladı. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez oluyor. Bir cumhurbaşkanının bir karara uymayacağını açıklaması.
Cumhurbaşkanı Erdoğan hak ihlali kararını kabul etmediğini ve saygı duymadığını söylemişti. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan ise hükmün herkes için bağlayıcı olduğunu savunmuştu. İki gazeteci MİT tırları hakkında yaptıkları haber nedeniyle ajanlık suçlamasıyla tutuklanmıştı. Kararın ardından Cumhuriyet Gazetesi önünde dayanışma gösterisi yapılmıştı.